Dostlarım hepinize merhaba, ben Desparadoos. Lütfen videonun ilk 10 saniyesini atlamayın. Sizlere saçma sapan oyun içi videolar gösterip veyahut da kendimin kaç FPS aldığını sizlere gösterip gereksiz şeyler yapmayacağım. Sizlere Zula'yı bilgisayarınızda nasıl oynanabilir hale getirir bunu göstereceğim. Lütfen yaptığım bütün aşamaları dikkatlice izleyip aynılarını yapmaya çalışın. Sizin yapacağınız bir tek farklı ayar bile çok fazla şey değiştirebilir. Şimdi geçelim ayarlar kısmımıza. Oyun içerisindeyken ayarlar tekerleğimizi açıyoruz. Ekran türünün tam ekranda olduğuna emin oluyoruz. Daha sonra çözünürlüğümüzü 1024'e 768'e atıyoruz. Mümkün mertebe en düşük çözünürlüğü seçin. Ama ekran türünüz desteklemiyorsa 1-2 tık arttırarak hangi çözünürlüğü destekliyorsa onu alabilirsiniz. FPS limitinizi mutlaka ve mutlaka 60 alacaksınız. Çünkü yüksek FPS'de çalıştırmak bilgisayarı yorar, ısıtır ve ısınmış bilgisayar parçaları da düşük FPS verirler. Anti-aliasing ve VSync mutlaka kapalı olacak. Triple Baffle'ımız kapalı olacak. Grafik seviyemizi minimuma alacağız. Oynanış kısmına geldiğimizde Blur ve Zoom Blur kesinlikle kapalı olacak. Kan efektlerimiz kapalı olacak. Mermi izlerimiz kapalı olursa daha iyi olur ama açık yapmanızı tavsiye ederim. Atışları nereden gördüğünüzü gösteriyor çünkü. Daha sonra burayı kaydet deyip çıkabiliriz. Benim Zula oynamaya çalışan çok değerli kardeşlerim. Birçoğunuzun RAM sorunu çektiğini biliyorum ve bunu nasıl halledeceğinize dair neredeyse hiç kimsenin bilmediği çok özel bir yöntem var. Buna sanal bellek atama yöntemi deniyor. Hard diskiniz aynı zamanda RAM işlemi görebiliyor. Ancak RAM kadar hızlı olmadığı için pek tercih edilmeyen bir yöntem. Ama bir tarafta hiç RAM'inizin olmaması var. Bir tarafta hard diskinizi geçici RAM yapmak var. Peki hard diskimizi geçici RAM olarak nasıl yaparız? Bilgisayarım kısmını açtığımız zaman bu bilgisayar kısmına sağ tıklıyorum. Özellikler diyorum. Gelişmiş sistem ayarları. Buradan da gelişmişten performans ayarlarına giriyorum. Gelişmişe tıklıyorum ve sanal bellek kısmı bizim karşımıza çıkıyor. Değiştir dediğim zaman buradaki tik sizde açık olur. Bunu kaldırın. Şimdi ne kadar RAM'in yazıyorsa burada örnek veriyorum. Ali kişisinin 1 GB RAM'i varsa buraya gelip 3000 yazacak. İki tarafa da. 2 GB RAM'i varsa 6000 yazacak. Ama örnek veriyorum, Mehmet'in 1 GB RAM'i bile yok. 512 MB RAM'i var. O zaman 1500 yazacak. Yani mevcut RAM'iniz kaç? Yani mevcut RAM'iniz kaçsa onun 3 katını yazıp ayarla deyip buradan çıkacaksınız. Ayarların hepsini yaptıktan sonra bilgisayarınızı bir yeniden başlatmanız gerekecek. Eğer olağan dışı bir hata alırsanız Discord sunucumuzdaki destek ve yardım kanalına girerek bana yazabilirsiniz. Müsait olduğum en kısa sürede size yazacağımdan emin olabilirsiniz abi. Lütfen Discord sunucusuna geldiğiniz zaman genel kanalına değil de destek ve yardım kanalına yazın. Dostlarım, unutmadan da şuna değinmek istiyorum. Eğer ki Zula'yı bu arkadaş aracılığıyla yani Steam ile oynuyorsanız oynamayın. Steam'ı kaldırın ve Zula'yı kendi web sayfasından indirin. Neden? Çünkü Zula Steam aracılığıyla oynandığı zaman siz bakın Steam çalışmasa bile şurada sadece aktif. Çünkü oyuna girmeniz için Steam'e de giriş yapmanız gerekiyor. Steam'in uygulamaları 50, 50, 50 sizin 200-300 MB gibi korkunç rakamlarınızı tüketebiliyor. Bu da performans kaybı demek. O yüzden eğer ki Zula'yı Steam'den oynuyorsanız lütfen Zula'yı kendi sitesinden indirin ve kendi sitesinden oynamaya başlayın. Dostlarım, Zula için yapabileceğimiz özel ayarlar buraya kadardı. Ancak bütün bilgisayarlarda ve bütün oyunlarda geçerli olan özel bir FPS arttırma rehberim var. Sadece LoL oyunu için değil, bütün oyunlarda etki eden çok önemli ve çok güçlü bir video. Bunu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Aynı zamanda da diğer videomda bütün Windows hatalarını giderebileceğiniz, bilgisayarınızı çok ciddi hızlandırabileceğiniz çok özel ve önemli ayarlardan bahsediyorum. Bu iki videonun linkini sol ve sağ tarafa bırakıyorum. İzleyip yapmak size kalmış. Videoyu 10 dakika yapıp gereksiz şeylere uzatmak istemiyorum. Sizi çok seviyorum. Bol Desperados'lu günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.